Bu bölümümüzde mBlock programımızın Türkçe dil paketini nasıl değiştirebiliriz onu göreceğiz. Programımızı açtığımız zaman dünya sembolüne tıkladığımızda Türkçe olarak seçildiğini görmekteyiz. Eğer Türkçe değilse bu şekilde Türkçe yapıyoruz. Bu şekilde yaptıktan sonra bloklarımızın hepsi Türkçe'ye dönüyor. Tabii bu blokların Türkçe olması için arka planda bir ekibin olması gerekiyor. Bu ekip sayesinde programı Türkçe olarak kullanabiliyoruz. Uzun bir zaman önce de ben de bu ekibe girdim ve programdaki bazı kısımları Türkçe'ye çevirdim. Yalnız yapmış olduğum güncellemeler henüz onaylanmadı. Şu an programı en güncel haliyle kullanmaktayım. Güncellemeleri kontrol et diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi zaten güncel. Kuklalar ya da aygıtlara girdiğimiz zaman çoğu bloğun düzgün bir şekilde Türkçe olarak yazıldığını görmekteyiz. Hiçbir sıkıntı yok. Yalnız uzantılara girdiğimiz zaman örneğin bilişsel hizmetler bölümüne bakalım. Şu an İngilizce veya diğer uzantılara baktığımız zaman düzgün şekilde yazılmamış bloklar var. Bu uzantılar bölümünde değişiklikleri yaptım. Tabi güncellemeleri olmadığı için sizler bunu kullanamıyorsunuz. Ben tabi bunları kullanabiliyorum. Şimdi bu video sayesinde sizler de bu programı benim kullandığım şekilde aynı şekilde kullanacaksınız. Mesela buraya ekle diyelim. Görmüş olduğunuz gibi İngilizce. Şu an dünyaya baktığımız zaman Türkçe olarak görünmekte. Eğer yapmış olduğum çeviri onaylanırsa ve programda güncellenirse bu blokları herkes Türkçe olarak okuyabilecek. Tabii bu ne kadar zaman alır onu bilemem. Eğer sizler de şimdi bu blokları hemen Türkçe'ye çevirmek istiyorsanız benim dediklerimi yapabilirsiniz. İlk olarak benim yazmış olduğum Türkçe dil paketini bilgisayarınıza indirmeniz gerekiyor. Burada tr nokta json şeklinde bir tane dosya var. Bunu bilgisayarınıza indireceksiniz. Açıklamalar kısmında bunun linkini vereceğim. Şu şekilde Google Drive üzerinden dosyamız açılacak. Daha sonra da buradan indir diyorsunuz. İndirilenler klasöründe hemen dosyayı bulabilirsiniz. Ben tabi burada masa üstüne aldım. Bu sayfayı kapatıyorum. Şimdi dosyayı yükleyeceğimiz klasöre geçelim. Bilgisayarıma çift tıklıyoruz. Klasörlerimiz bu şekilde açıldı. C klasörüne geliyoruz. Windows'umuz burada yüklü. Programların hepsini yüklediğimiz zaman bütün dosyalar buraya geliyor. Daha sonra kullanıcılar bölümüne geliyoruz. Buradan P C. Daha sonra da mBlock klasörünü buluyoruz. Burada mBlock beş şeklinde ifade de var. mBlock'un içine giriyoruz. Daha sonra da diller kısmına geçiyoruz. Buradan i on sekiz N klasörüne geliyoruz. Yani bilgisayarınızdan mBlock klasörünü bir şekilde bulmanız gerekiyor diyebiliriz. Genelde bu yolu takip ettiğimiz zaman bu klasöre ulaşıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada Türkçe dil paketini görmekteyiz. Aynı isimde. Eğer sıkıntı çekmek istemiyorsanız buranın ismini değiştirin. Sağ tıklıyorum, yeniden adlandır diyorum. Bir sıkıntı olursa tekrar bunu kullanabilirim. Buradan T R iki diyorum. Enter'a basıyorum. Daha sonra da indirmiş olduğunuz dosyayı buraya taşıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi hemen klasöre yerleşti. İsterseniz Türkçe dil paketinde de değişiklikler yapabilirsiniz. Burayı sağ tıklıyoruz. Daha sonra birlikte aç diyoruz. Buradan not defterini seçeceğiz. Eğer sizde bu yoksa diğer uygulamalar kısmını seçiyorsunuz. Aşağıya doğru indiğiniz zaman Bu kişisel bilgisayarda başka bir uygulama arayım var. Oradan not defterini bulmanız gerekiyor. Not defterini seçtim. Daha sonra tamam diyorum. Şuradaki ifadeyi kaldırdık. Dikkat edelim. Şu şekilde Türkçe dil paketini görmekteyiz. Aşağı ok, aşağı, sol ok gibi ifadeler var. Bu tırnak içindeki ifadeleri değiştirirseniz ilgili blokta değişecektir. Yani burada köşeli parantezlere dikkat edelim. Oralarda değişiklik yapmıyoruz. Daha sonra burayla işimiz bitti. Kapatıyorum. Burayı da kapatalım. Şimdi programı tekrar kapatıp açıyoruz. Uzantı bölümüne geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi bilişsel hizmetler şeklinde hemen Türkçe'ye dönüştü. Bunların hepsinde değişiklikleri ben yapmıştım. Daha sonra ekle diyorum. Gördüğünüz gibi Türkçe'ye çevrilmiş durumda. Bundan sonra blokları rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Bunun gibi diğer uzantıları da değiştirdim. Tabi burada kullanabileceğimiz uzantı sayısı zaten sabit durumda. Eğer uzantılarımızda böyle güncelleme kısmı gelirse ve güncellediğinizde tekrar İngilizceye dönerse o zaman yine dil paketini aynı şekilde tekrar bilgisayara yüklersiniz. Böylelikle eski hali yine kullanabilirsiniz. Yapmış olduğum dil çevirisi ileride onaylandığı zaman buranın aynısı zaten otomatik olarak karşımıza gelecek. Böylece sizler de blokları istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.